Merhaba arkadaşlar. Deneme on sekiz birinci sorumuza başlıyoruz. Aşağıda bazı proteinler ve işlevleri verilmiştir. Bu eşleştirmelerin hangisi yanlıştır demiş. Taşıyıcı proteinle hastalıklara karşı savunma. Bunu bir bekleyelim. Hormon proteinleri organizmanın aktivitelerini koordine etmek. Evet, hormon proteinleri dediğimiz zaman özellikle hedef doku seçilirken özel reseptörlerle tanınır. Organizma aktivitelerini koordine etmekle bağlantısı vardır. Buna evet diyoruz. Kasılma proteinleri harekette etkilidir. Evet, aynı şekilde aktin ve miyozin aklımıza geldi. Miyofilamentler ve harekette etkili, kas hareketlerinde etkilidir diyoruz. Enzim proteinleri kimyasal tepkimeleri hızlandırmak. Evet, bu da aynı problem yok. Reseptör proteinler kimyasal uyarıcılara karşı hücresel cevap. Aynı şekilde bu da herhangi bir nörotransmitter madde olabilir. Bu maddeler karşı sinire geçip karşıdaki reseptörleri uyarabiliyorlar. Ya da hormonlar için de söylenebilir aynı şekilde. Bunu da evet diyoruz. Fakat taşıyıcı protein hastalıklara karşı savunma dediğimiz zaman bu doğrudan bir bağlantısı yok diyoruz. Onun için doğru cevabımız A şıkkıdır.